Ay çok heyecanlandım.
Buraları keseceğim. Bir dakika, video başladı.
Bu kadar heyecanlanmamıştım.
Şşş. Her...
Benim profil fotoğrafıma laf edebilirsiniz bu arada. Ne oldu, videoyu mu başlatmıştı?
<laughs> Başlatmıştım. Tam her dedim. Profil <laughs> fotoğrafından girdi.
Pardon. Pardon.
Tamam,
Pardon.
Tamam dur.
Pardon.
otuzuncu saniye aklınızda tutun, oradan keseceğim.
kesinlikle tutarız.
Tamam.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ekiple birlikte B T S UNO oynayacağız. Mobil versiyonu. Evet, merhaba deyin.
Merhaba.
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 Evet, ekiple toplandık. Şimdi başlayalım.
Başlayalım.
Oo, çok heyecanlı.
E, en son ne diyordunuz? Yüzüğü kartallarla mı göndermeliydi?
Bizi kartallarla gönderdik tabii.
Ya, kardeşim yalnız o işler öyle olmuyor ama.
<clears throat> Nasıl olmasını isterdin?
Ya her yerde gözü var Sauron'un. Nasıl gönderecek kartallarla?
Bir şey diyeceğim. Oyun hakkında ufak bir bilgi vereyim. Şu şey vardı ya, hani UNO demezsen iki kart çekme olayı vardı ya. UNO demezse profil fotoğrafımızın üzerine böyle tık tık yaptığımızda iki kart çektiriyoruz.
Draw two.
Biliyor muydunuz ama?
Ha, hayır.
Birazdan
Çorba özür dilerim senden.
Draw two.
Ve bu oyunda şey, klasik
Özür dile benden ben.
Draw two.
modda açtım oyunu. Artı dört kartı ortaya atabileceğiniz renk yokken atabiliyorsunuz. Yoksa aksi takdirde siz ceza yiyorsunuz. Bilginize.
Allah
tamam.
Tamam, teşekkür ederiz.
Red. Draw cards.
Ana.
Lucky duck.
Abo.
Kardeşim geçmiş olsun. Artı altı.
batıracağım seni. Hadi bakalım.
Yandık. Yandım o.
Normalde oynarken daha az heyecanlı oluyor insan.
Çevirin de şey yapalım ya.
Al.
Ben de Roxan'a atayım.
Reverse.
Eyvallah kardeş.
Bir şey diyeceğim. Benim profil fotoğrafım neden kadın?
Yellow.
Cinsiyetçilik yapmayalım sana.
Draw card.
Kader olarak.
Ya nasıl yok?
Hayır,
Yoktu bende yeşil
Ya,
cin, cin,
başka.
oh, oh canıma değsin.
cinsiyetçilik asla yapmıyorum.
Kader olarak.
Allah belanı vermesin senin. O kadar kart var elinde, bir tane sarı yok mu?
Yok.
Bir numara.
Yani sonuç olarak yüzüğü kartallarla gönderemezler değil mi?
Skip.
Aha.
<laughs> Sürekli muhabbet buraya dönüyor.
Ama.
Blue.
Şimdi bir de
Ooh.
Sağda
şunu alacağım.
Draw two.
yani bir şey daha söyleyeyim. Sağ altta UNO butonu var ya.
Yazıklar olsun.
Uno.
Yapalım.
Arkadaşlar sağ altta UNO butonu var ya. Son kartınız kaldığında ona basmanız lazım.
Reverse.
Bastım.
Yok sen zaten
Burada benim üstüme oynanıyor.
Uno.
biliyorsun da.
Değilim.
Aga be.
Aha al işte.
Bir daha bir daha bir daha.
Al işte.
Don't stop now.
Yazıklar olsun. Hiçbir şey demiyorum.
Vallahi yazıklar olsun.
Benim üstüme oynadınız.
Hepinize like atıyorum.
Hepiniz benim üstüme oynadınız.
Evet arkadaşlar seri redileyelim.
Devam ediyoruz. Devam ediyoruz.
Siz şimdi görürsünüz.
Kazanan ne kazanıyor? Ne alıyorsunuz bana?
Defol.
Ee, kardeşim koronavirüs olma cezalı challenge'la oynuyoruz.
Ama bana böyle bir şey söylenmedi. Ben bunu kabul etmiyorum.
He.
Oyunun kurallarına göre oynayalım.
Tamam ya şey alırız. Kola çekirdek alırız.
Draw two.
Olmaz mı?
Bilmem. Olabilir.
Aman ya. Altın değerinde iki buçuk litrelik Coca-Cola.
Draw two.
Eyvallah.
Sen bana o artı dördü atarken düşünecektin bunları.
Reverse.
Hata ettik.
Alın.
Reverse.
Affola.
Daha sonraki videolarda acaba takımlı mı oynasak?
Reverse.
Olabilir. <clears throat> Böyle daha eğlenceli yalnız.
O, aa, bir şey.
Tabii.
Özellikle şu korona zamanlarında şey yapamıyoruz ya.
Skip.
Görüşemiyoruz ya.
Skip.
Böyle telefondan pratik oluyor. Eğlenceli. Evet.
Uno.
Tek kart kaldı ya.
Yellow.
Red.
<laughs>
Draw card.
İşte böyle. Oyun ben bitti demeden bitmez.
Uno.
Bu no.
Yellow.
Hadi be. Yeşil olması lazım oyun. <laughs> Easy peasy.
Super duper.
Şöyle arkadaşlarımızı da beğenmeyi unutmayalım. Evet arkadaşlar, e, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şöyle küçük bir tanıtmak istedik size. E, Uno Mobile'in, B T S Uno'nun nasıl bir oyun olduğunu. Bu şekilde. E, yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.